Yemek. Evet arkadaşlar, şimdi ne konuşacağım? Büyü. Peki nasıl büyü? Şimdi Gülbeyaz Adanur börek yapıyor. Tepsiyi üstüne sermeden hemen musluğu açıyor. Su serpiyor böyle elinden. İki elinden, sol elinden özellikle şahsımı dinleyin. Sonra tepsiyi, diğer boş tepsi siyah üstüne kapatıyor. Yemek zamanı bizim önümüze koyuyor, yanımıza da, yanına da çorba veriyor. İçecek mutlaka bir şey veriyor. Çorba niye sıcak yaz aylarını anlatıyor? Şu an Haziran ayındayız. Sonra bize içiriyor. Diyor ki bunlar içmese bu büyü tutmaz. Evet, biz içersek tutar mı? Yağdana göre. Nasıl tuttu? İnşaat yaptıktan sonra inşaat konusunu zaten kabullenmiyorlar. Yedik, içtik. O tepsi ne demek? Yani su yağmur demek. Tepsi sıcak. Ee, bu tepsi bulut misali. Kaldırınca o börekleri yiyince bulutlar gelecek, yağmur yağacak. Bunu kabullenmiyorlar. Daha fazlasını kabullenmiyorlar. Ve bugün duruşmam var. Arkadaşlar inkar ettiği gerçeklerle yüzleşemiyorlar. Batı budur. Doğu da budur.